Merhabalar, opus sıfır iki yayınlarına hoş geldiniz. Bugün moderatörünüz ben Çisil Oksay. Konuşacağımız konuysa özel eğitim ve tanı alma süreçleri. Bize bu konuda özel eğitim uzmanı Zeynep Şimşek yardımcı olacak bugün. Zeynep Hanım, zamanınızı ayırıp yayınımıza katıldığınız için teşekkürler öncelikle. Nasılsınız?
Ben teşekkür ederim, iyiyim. Ee, benim en sevdiğim konu işim olduğundan dolayı herhalde ama bakalım. Umarım yardımcı olurum.
E, ne kadar <laughs> Ne kadar güzel sizin gibi işini severek yapan insanlarla konuşma şansını yakalıyoruz bu yayınlarda ve tanışma şansını yakalıyoruz. Böyle işini şevkle, zevkle yapan insanları gördükçe biz çok mutlu oluyoruz açıkçası. Ee, Zeynep Hanım, katılımcılarımıza biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, bin dokuz yüz seksen bir Ankara doğumluyum. Ee, İzzet Baysal Üniversitesi Özel Eğitim Bölümünden e, iki bin dört yılında mezun oldum. E, hemen mezun olur olmaz yüksek lisans eğitimini yine aynı üniversitenin aynı bölümünde yaptım. Ee, yüksek lisansıma başlama döneminde aynı zamanda bir öğretmenlik atamasıyla zorunlu hizmet başladı iki bin dört yılında benim için. E, iki bin dört iki bin on arası Zonguldak'ta e, Doğu görevinde çalıştıktan sonra iki bin on yılından beri Ankara'da aktif şekilde özel eğitim öğretmenliği yapıyorum. E, aynı zamanda Özel Eğitim ve Rehberlik Genel Müdürlüğü'nde özel eğitim formatörü olarak çeşitli görevlerde yer alıyorum dönem dönem. Ee, bunun dışında özel dersler veriyorum. Ee, benim de bir otizmli oğlum var. Şans <laughs> denk geldi. Ee, oğlum olduktan sonra zaten olmadan önce de velilerimi çok iyi anlayabildiğimi ve onlarla empati kurabildiğimi biliyordum. Benim için çok fazla bir şey değişmedi işin doğrusu. Ee, ama bu şekilde hep işimi severek, çok severek yaptım ve yapmaya devam ediyorum. Umarım bu şekilde de, bu benim çok yeni katıldığım bir platform, internet dünyası üzerinden böyle online görüşmeler falan. Ee, inşallah böyle de faydalı olabilirim. Tamam.
Ee, peki Zeynep Hocam, o zaman bize özel eğitim nedir anlatmanızı rica etsek.
Şimdi özel eğitim literatürde bir sürü tanımı var tabii. Biz e, bunları çok farklı kullanıyoruz ama bizim ülkemizdeki e, hem yasal dayanaklara bağlı olarak hem de literatürde geçen tanımlaması, özel eğitime ihtiyacı olan bireylerin eğitim ihtiyaçlarını karşılamak için özel olarak yetiştirilmiş personel, geliştirilmiş eğitim programları, yöntemleriyle onların özür ve özelliklerine uygun ortamlarda sürdürülen eğitime özel eğitim diyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şeyler var. Biz hani evet tanımlamaları okuyoruz ama ayrıntılarına çok dikkat etmiyoruz. Burada dikkat edeceğimiz şey şu.
Ee, özel eğitime ihtiyacı olan birey kimdir? Bir kere buraya bakmamız lazım. Ee, bu bireylerin eğitim ihtiyaçları nelerdir? Bunlar için yetiştirilmiş özel personel kimdir? Bunlar için nasıl programlar geliştirilir, yöntemler nelerdir? Gibi gibi. Ben çok e, tanımın sonunda uygun eğitim ortamları diyor ama buna çok takılmıyorum. Neden? Çünkü bunlar aslında yani özel gereksinimli bireyler sonuçta bu toplumun bir parçası ve biz maalesef toplumda her ortamı, her durumu, her şeyi onlara göre uyarlayamayabiliriz. Rastlantısal olarak hayatlarının içerisinde herhangi bir ortamda bulunabilirler. Bizim için burada yapılacak en önemli şey onları toplumun bir parçası haline getirip bağımsız yaşar hale getirmektir. Bu nedenle süreci oraya götürebilmek adına yapacağımız en mantıklı şey bu bireyleri olabildiğince onların eğitimi için yetiştirilmiş personelle bir araya getirmeye çalışmaktır. Ondan sonrası zaten çorap söküğü gibi geliyor. Çünkü uzman personel onlar için gerekli eğitim ortamını da yaratıyor, gerekli programı, yöntemi de uyguluyor ve bu şekilde süreç devam ediyor.
Özel eğitim dediğimizde peki kimler özel eğitim alıyor? Yani e, genel eğitim, örgün eğitime giden insanlar da özel eğitim alabiliyor mu? Ya da özel eğitim alan insanlara bir tanı teşhis mi konuyor?
Şimdi şöyle, biz aslında e, özel, özel gereksinimli birey diyebilmemiz için bir tanı alması lazım.
Hı.
Nasıl bir tanı bu? Ee, bir hastane raporu. Hastanelerde biliyorsunuz şeyler var. Nasıl anlatayım? Engelli sağlık raporlarının verildiği birimler var. Buradan bir rapor çıkarılması gerekiyor. Daha sonrasında e, ülkemizde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı rehberlik araştırma merkezleri tarafından bu çocuklar için eğitim tedbir kararları çıkarılıyor. E- eğitim tedbir kararı ne demek? Eğitim tedbiri bu çocuk şu şartlarda şurada eğitim alacak. Bu bak, bakanlık ya da işte genel müdürlük ya da işte neyse ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından şu okulun şu sınıfında şu şekilde eğitim görmesi kararını çıkardık. Yani normal bir bireyin eğitim tedbirinden ekstra bir tedbir kararı ve bir emir niteliğinde aslında. Gittiği okul ve sınıf için. Bu yüzden zaten birazdan yasal dayanaklarını da anlatacağım. E, bu bireylerin e, tabii ki özel gereksinimli birey olarak tanılanması için bunları gerçekleştirmesi gerekiyor. Fakat baktığımızda normal bireyler de özel eğitim öğretmeninden ders alabilir.
Niye almasın? Eğitimin hiçbir bireye hiçbir zaman zararı yoktur. Özel eğitimcinin, biz özel eğitimci diyoruz, bir özel eğitimcinin genel eğitim öğretmeninden farkı her şeyi çok daha ayrıştırarak çocuğun eksik kaldığı noktayı böyle nokta atışı belirleyerek bulup o noktaya müdahale edip çocuğun oradaki eksiğini giderebilir. Bazı ailelerin örneğin bu konuda takıntısı vardır. İşte çocuğun özel eğitimciden ders alması, okuması geri ama özel eğitimciden ders alması. Genel eğitim öğretmeni okumadaki eksiği net belirleyemeyen, oradaki sorun oluşturan noktayı net göremeyebiliyor. Çünkü bizim kadar ön koşul beceriler dediğimiz çocuğun bir sonuçta öğrenme bir basamak gibidir. İşte birinci basamağı tamamlamamış çocuk ikinci, üçüncü basamağa çıkamaz. Ama genel eğitimdeki öğretmen bir hazır bulunuşluk beklediği için çocuğun tık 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 basamakları çıkmasını beklerken biz bir hazır bulunuşluk beklemeyiz çocuktan. Derim ki o hazır bulunuşluğu ben sağlamalıyım diye düşündüğümüz için e, bu hazır bulunuşluğa bağlı olarak, yani hazır bulunuşluğun gerçekleşmediğini düşünerek çocuğun probleminin olduğu noktayı belirleyip e, yani bildiğiniz bir doktor edasıyla problem neredeyse oraya müdahale e, etmeye çalışırız.
Peki e, tanı alma süreçlerini nasıl yönlendiriyoruz öğrencileri? Bu nasıl fark ediliyor?
Şimdi biz temelde öncelikle çocukların e, erken çocukluk döneminde, çünkü tanı alma süreci bizim için çok farklı zamanlarda gerçekleşebilir. İlk önce erken çocukluk döneminde bekliyoruz böyle bir şeyi. Yani bizim için zaten özel eğitimde bir yaş e, sınırlaması yoktur. Yani ben küçücük bir bebekle de çalışabilirim. yirmi otuz yaşına gelmiş bir erişkinle de çalışabilirim. Ama biz burada neyi bekliyoruz? Öncelikli olarak anne ve babanın çocuğu çok iyi gözlemlemesini ve gelişimini çok iyi takip etmesini bekliyoruz. Genellikle anneler bu konuda kaygılanıyor ise bu kaygı gerçekçidir. Yani benim çocuğumda bir problem var e, kaygısı yaşıyorsa mutlaka bir uzmana danışması gerekiyor ailenin. Erken çocukluk döneminde. Ama yok, çocuk erken çocukluk döneminde öyle engel grupları var ki erken çocukluk döneminde çok normal, e, tipik gelişim gösteren bir çocuk gibi geliş gösterip okul döneminde ortaya çıkan problemler var. O zaman da yine ailenin ve sınıf öğretmeninin burada iyi bir gözlemci ve gelişimini iyi takip eden bireyler olmasını bekliyoruz ve çocuk adına yönlendirmesini, yönlendirmenin yapılmasını bekliyoruz. Ama bizim sürecimizde çok farklı şeyler çıkabiliyor. Ne oluyor? Öğretmen çok iyi gözlemliyor, çocukta bir farklılık, bir değişiklik olduğunu fark ediyor fakat aile bunu kabul etmeyebiliyor. Aile fark ediyor, işte anne fark ediyor, baba kabul etmiyor, çocuk tanı sürecine giremiyor, gecikiliyor falan filan. E, gecikme olunca tabii bizde özel eğitimde ne kadar erken müdahaleye başlarsanız o kadar ilerleme kaydedersiniz. Gecikmiş olması durumunda e, tabii ki ilerlememiz bir erken çocukluk dönemindeki kadar iyi olmayabiliyor.
Bu her zaman velilerin aklına takılan bir soruyla karşılaşıyoruz biz. Eğer öğrencim özel eğitim alırsa işte normal örgün eğitimden geri kalır ya da özel eğitim için ayrı bir okula mı göndermeli? Hani bu ikisi beraber olabiliyor mu diye çok soruyla karşılaşıyoruz. Bununla ilgili de bilgilendirebilir misiniz?
Hı. Şimdi şöyle, e, özel eğitim mutlaka ayrı olacak diye bir şey yok. Bir kere biz özel eğitim gerektiren bireyleri yerleştirme kararı, şimdi eğitim tedbiri alırken bir de yerleştirme kararı çıkar. Buradaki eğitim tedbirinde çocuğun yerleştirme kararını verdiğimiz kısımdır aynı zamanda. Eğitim tedbirinde en az kısıtlayıcı ortam dediğimiz bir ilkeye göre hareket ederiz biz. Bu nedir? Çocuğu normal akranlarından ayırmadan, olabildiğince yaşıtlarıyla ve normal gelişim gösteren akranlarıyla bir arada bulunmasını esas alırız. Bunun için yaptığımız ilk uygulama kaynaştırma, tam zamanlı kaynaştırma uygulamasıdır. Yani genellikle çok bariz, artık hani normal eğitim ortamında bulunamayacak kadar kendisine, çevresine zarar verici davranışı varsa, öz bakım becerilerini gerçekleştiremeyecek kadar ağır bir engel grubuna sahip değilse biz genellikle normal akranlarıyla olması ve dışarıdan desteklenmesi şeklinde gidiyoruz. Yani bir çocuk normal sınıfta normal akranlarıyla genel eğitim öğretmeninden eğitim alırken aynı zamanda dışarıdan desteklenerek özel eğitimciden de ders alabilir.
Özel eğitim alabilir diye konuştuk ama her branştan alması mümkün mü bunu? Yoksa hani spesifik branşları mı var özel eğitimde?
Şimdi özel eğitimin tabii ki spesifik branşları var. Genellikle biz üniversite eğitimimizde işitme engeli, görme engeli ve zihinsel engelli öğretmenliği diye ayrıştırılıyorduk eskiden. Yani benim mezuniyetim döneminde, ama şu anda tüm alanlar birleşti ve özel eğitim öğretmenliği şeklinde mezun oluyor öğrenciler.
Hı hı.
Üniversite okuyan öğrenciler ve özel eğitim öğretmeni olarak atanıyorlar. Biz de şu anda özel eğitim öğretmeni olarak görünüyoruz. Ama genellikle işitme ve görme engeller branşı dışındaki, yani işitme engelli ve görme engelli birey dışındaki tüm engel grubuyla çalışan grup aslında üniversitenin zihin engelliler öğretmenliği mezun, mezun olan gruptur. Niye? Çünkü biz e, sonuçta öğrenmenin kriteri zihinsel gelişimdir. Yani diğer bir adıyla bilişsel gelişimdir. Şimdi biz daha çok, yani benim kendi branşımda zihin engelliler öğretmenliği mezuniyeti olduğu için bu kadar rahat konuşuyorum. Biz zekaya dair çalıştığımız için zekanın normal kriteri nedir? Üst kriteri nedir? Alt kriter, kriterleri nelerdir? Bunu işte alt kriterdeysen üst kritere nasıl taşırsın?
İşte normal kriterler arasında ama bariz bir öğrenme güçlüğü çekiyorsa buna nasıl müdahale edersin? Üst kriterde ama biz hep çünkü her şeyin olması gereken makul ölçüde olması gerektiğini normal bize etmeye çalışırız. Yani üstteki beklentiyi aşağıya normale, alttaki beklentiyi de üstte ve normal beklentiye çekmeye ya da gelişimsel olarak da yine aynı. Alt gelişimdekini normale, üst gelişimdeki de olmasının gereken normal yere çekmeye çalışırız. Niye? Çünkü üst gelişim basamağında da zihinsel olarak da bazen problem yaratabilir. Yani biz hep şunu seviniriz ya, benim çocuğum üstün zekalı. Üstün zekalı olmak aslında baktığında çok çok da mükemmel bir şey değil. Yanında depresif belirtiler, sosyal gelişimde gerilikler, akranlarıyla uyum sağlayamama falan falan gibi problemler getirir. Biz bununla çalıştığımız için işte otizm grubu, öğrenme güçlüğü grubu, işte zihinsel engelli grup, hatta bazen işitme ve görmeye eşlik eden bu tarz problemler varsa oraya da müdahale edebiliriz. O yüzden de özel eğitimde e, yani baktığımızda bir özel eğitimci ki zaten işitme ve görmeden çok az mezun vardır, hemen hemen tüm problemlere müdahale edebilir. Ama biz tabii ki meslek hayatımızda çalışma alanı olarak kendimize spesifik bir alan seçip daha da daraltabiliyoruz bunu.
Hı. Yani bu e, örgün eğitim ders branşlarına kadar indirgenebiliyor sanırım o zaman. İşte Türkçe için.
Yani size şöyle söyleyeyim. E, net bir örnekle vereyim.
Hı.
Benim en küçük öğrencim dört aylık Down sendromlu bir çocuktu.
Aa, çok küçük.
dört aylık bir çocuğa ne öğretirsiniz? dört aylık bir bebekte başını dik tutma, eliyle parmak emme becerisi örneğin el-göz koordinasyonunun ön koşul becerisidir. Parmak emmeyi bilmez dört aylık Down sendromlu bir çocuk. Ona parmağını emmeyi öğretirsiniz. Bizim çalışma alanımız ta oradan başlar. Bir de çocuğa atıyorum disleksili bir çocuğa okuduğunu anlama metinleri, işte test çözme tekniği, matematiksel becerileri öğretmeye kadar böyle açılıp gidebilir. Veya atıyorum otizmli bir çocuğa otobüse binip inme, biriyle karşılaştığında selamlaşma, ihtiyaçlarını karşılama, marketten alışveriş yapma gibi günlük yaşam becerilerini içerebilir. Öteki türlü başka bir ergen kız öğrenci dışarı çıkarken makyaj yapma becerisi gibi becerilere de dönebilir.
Hı. Çok geniş bir spektrum aslında.
Çok geniş, çok geniş. Yani hayatın içerisinde ne varsa siz onu çalışabilirsiniz.
Anladım. Peki e, o zaman geri konumuza dönüyorum. Kaynaştırma öğrencilerinden bahsetmiştiniz. E, kaynaştırma durumundan ve kaynaştırmaya uygun olmayan bazı kendine ve etrafına zarar verebilecek e, öğrencilerin çalışma, evet ait olduğu okullardan bahsediyorduk.
Ayrı okulda çalışabilir.
Oradan devam edebilir miyiz rica etsem?
<laughs> Tabii ki. Şimdi şöyle, dediğim gibi biz genellikle kendisine ve çevresine zarar verici davranışları yoksa çocuğun, e, öz bakım becerilerini gerçekleştirebiliyorsa bu öğrencilerin genellikle e, örgün eğitimde devam etmesini istiyoruz. Şimdi ben şuradan devam edeyim. Bizim genellikle özel gereksinim birey diye tanımladığımız, grupladığımız ya da sınıflandırdığımız gruplar nelerdir? Bunların her birinde bakın zihin engelli, zihinsel öğrenme yetersizliği, işitme yetersizliği, görme yetersizliği, ortopedik yetersizlik, dil ve konuşma güçlüğü, öğren, özel öğrenme güçlüğü, duygusal, davranışsal, sosyal uyum güçlüğü, otizm, üstün zekalı, dikkat eksikliği ve hiperaktivite diye sınıflandırdığımız gruplar var. Bunu da arttırabiliriz de. Bu grubun her birinden öğrencileri biz kaynaştırma da yapabiliriz, ayrıştırabiliriz. Şimdi işin özü bu. Bunu neye göre yapıyoruz? Tanılama süreçlerinde zaten çocuk tıbbi tanısını aldıktan sonra rehber, rehberlik araştırma merkezlerinden, zeka testlerinden ve yine çocuğun var olan performansımız, buna informal değerlendirmelerimiz, formal değerlendirmelerimiz bizim e, güven, geçerlilik ve güvenilirlik çalışmaları yapılmış zeka testleridir. Zeka testinden aldığı puana bağlı olarak çocuğun informal değerlendirme dediğimiz performanslarına bakarız. Yani günlük yaşam becerileri içerisinde, akademik becerileri içerisinde performansı nedir ona bakarız ve bütün bunlara bağlı olarak çocuğun bir burada yazılı olan bir yetersizlik türü içerisine dahil ederiz. Bunları da yine formal dediğimiz o değerlendirmede zeka testleri ve D S M beş dediğimiz Amerikan'dan uyarlama bir değerlendirme kriterlerinin olduğu bir genellikle psikiyatristlerin kullandığı D S M beş kriterlerine göre çocuk hangi özellikleri gösteriyorsa, hangi gruba giriyorsa oradan tanılaması yapılır. Sonra rehberlik araştırma merkezlerinde yine informal değerlendirmelerle burada hafif, orta ya da ağır belirtiler gösterme durumuna göre ayrıştırılır. Biz genellikle hafif grupta olanları kaynaştırmaya, orta ve ağır grupta olanları da ayrıştırıp ayrı okullarda eğitimlerini görmelerini sağlarız. Kaynaştırma da yine yarı zamanlı ve tam zamanlı kaynaştırma şeklinde çeşitlenir. Tam zamanlı kaynaştırmada öğrenci kendi sınıfından, devam ettiği sınıfta tamamen tam zamanlı olarak normal akranlarıyla beraberdir. Sadece ders sırasında veya ders dışı saatlerde bir özel eğitimci tarafından desteklenir. Yarı zamanlı kaynaştırmada da bir okul bünyesinde özel eğitim sınıfında özel eğitim öğretmeniyle ders görür. Teneffüs saatlerinde ve sadece resim, müzik ve beden eğitimi gibi derslerde normal akranlarının olduğu sınıfa özel eğitim öğretmeni tarafından dahil edildiği şekilde yarı zamanlı kaynaştırma şeklinde olur.
Hı. Kaynaştırma öğrencilerini aslında biz normal günlük hayata adapte etmeye çalışıyoruz. Ve e, kaynaştırma gruplarında işte normal dağılımda dediğimiz öğrenci profili ve kaynaştırma öğrencilerimiz mevcut.
Hı hı.
Buradaki kaynaştırma öğrencilerin normal dağılım içerisinde olan öğrencilere etkisi nasıl oluyor?
Aslında biz burada bir olumlu etkilenme bekliyoruz. Niye? Hani e, özellikle son yıllarda e, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından müfredatlara çok alınan bir değerler eğitimi var. Yani e, farklılıklara saygı duyma, yardım etme duygusunu geliştirme gibi e, becerilerin gelişmesini bekliyoruz normal gelişim gösteren çocuklardan.
Hı.
E, tabii ki zaten yetersizliği olan çocuk bundan çok olumlu etkileniyor. Niye? Çünkü çocuk neyi görürse ona benziyor. Normal arkadaşlarının davranışlarını görünce onları taklit ediyor. Zaten şöyle bir durum var. Ee, öğren, özel öğrenme güçlüğü ya da özgül öğrenme güçlüğü dediğimiz grup ile dikkat eksikliği ve hiperaktivite grubu zaten normal grup içinde çok ayrıştırılmıyor yani. Yani çok fark edilen bir grup değil. Ama onun dışındaki gruplardan birini eğer kaynaştırmaya dahil edecekseniz e, bu tarz etkileri var. Fakat bu tarz etkileri yaratmadan önce bizim mutlaka e, bu bireylerle çalışma yapmamız gerekiyor. Yani o sınıfa girecek öğretmenlerle tutum çalışması yapılması şart. E, sınıftaki normal gelişim gösteren çocuklarla şart, e, çalışma yapılması şart. Yine bu normal gelişim gösteren çocukların velileriyle çalışmaların yapılması şart. Ama ülkemizde tabii ki bunlar çok da etkin şekilde yapılamıyor maalesef.
Ee, Aslında az önce sorduğum sorunun temelinde şöyle bir şey daha vardı. Bahsettiğin üzere öğrencilerin daha duyarlı hale gelmesini sağlayabiliyor muyuz? Böyle özel ö- özel eğitim sürecindeki öğrencilerle bir arada olduğunda, kaynaştırma öğrencilerinde.
Bunu sağlıyoruz.
Böyle pozitif etki.
Aslına bakarsanız bunu sağlıyoruz. Yani bu oluyor ama hani bir çalışmayla çok rahat yapılabilecekken e, süreçte gelişiyor.
Hı hı.
Yani biz bir çalışma yapıp hani hadi bunu hemen işler hale getirebilecekken süreçte çocukların bunu işte öğretmenlerin bir iki uyarısıyla, işte çocukların kendi kendilerine yapmasıyla falan yaşıyoruz.
Anladım.
Fakat bazen de işte oradaki o özel gereksinimli bireye e, biliyorsunuz çocukların tutumları yetişkin tutumlarından çok daha katı.
Evet.
Bazen istemediğimiz şeyler de yaşanabiliyor tabii ki.
Hocam o zaman son soruma geçmek istiyorum. İzninizle ebeveynleri nasıl yönlendirmemiz gerekir? Burada ebeveynler diyorum çünkü eğitim sürecindekiler de olabilir ya da hani yetişkinlerde de görülebileceğinden bahsettiniz. Bu süreci nasıl yönlendirmelerini önerirsiniz?
Şimdi genellikle biz zaten e, çok bariz e, özel gereksinimli çocukların velilerini yönlendirme ihtiyacı duymuyoruz. Çünkü zaten onlar sürece otomatik olarak giriyorlar. Yani bir çocuk doğduğunda Down sendromluysa zaten orada bir müdahaleye ihtiyacı olacak. Aile her şeyin farkında oluyor ve zaten gereken tedbir alıyor. Ya da zihinsel engel ya da otizm gibi durumlarda zaten her şey çok bariz ortada oluyor. Fakat velilerin geciktiği veya çok kondurmak istemediği grup dikkat eksikliği, hiperaktivite grubuyla özgül öğrenme güçlüğü dediğimiz grup. Ee, ve aslında toplumda çok fazla, sayısal olarak çok fazla bulunan grup. E, aileler bunu kondurmuyor, yönlendirmeye itiraz ediyorlar ve gecikme olduğunda zaten artık bu çocukların eğitimi adına çok fazla yapabilecek bir şey kalmıyor. Burada çok spesifik değerlendirmeler var. Özellikle özel e, özgül öğrenme güçlüğü grubunda, yani çocuğun yazma güçlüğü mü var, okuma güçlüğü mü var, e, bizim diskalkül dediğimiz matematiksel becerilerde mi güçlüğü var. Bunların spesifik değerlendirmelerle uzman tarafından değerlendirilip mutlaka bir uzmanla çalışılması gerekiyor. Burada velilerden ricam, öğretmenlerin uyarılarına lütfen itibar edin ve bir uzmana mutlaka danışın. Yani bu sizi hiç kötü hissettirecek bir durum değil. Sizi kötüye götürecek bir durum değil. Yani eğitim almanın hiçbir şartta ve hiçbir koşulda çocuğa hiçbir zararı olmaz. Yani bu ilaç değil ki çocuğa işte kimyasal bir şey veriyorum da zarar görüyor. Hayır, eğitim alıyor çocuk. Her zaman mutlaka bir artısı olur. Ve bir uzmana danışmak hiçbir zaman kötü bir durum değildir. Belki de öğretmeniniz yanılıyordur. Sizin içinize su serpecek bir şey söyleyecek. Öğretmen de rahatlayacak, siz de rahatlayacaksınız veya başka bir yolla çocuğunuza müdahale edeceksiniz. Veya evet gerçekten çocuğunuzda bir problem var ve erken müdahale etmeniz çocuğunuzda çok kısa sürede çok iyi yol alıp bazen o problemi bertaraf etmeniz şeklinde bile gerçekleşebiliyor.
Zamanınızı ayırdığınız ve yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz Zeynep Hocam. Verdiğiniz bilgiler çok değerli. Umarım yayınımızı izleyen ve bu bilgilerden faydalanan birçok insana dokunabiliriz, ulaşabiliriz. Bir sonraki projede görüşmek üzere diyorum çünkü devamını geleceğini biliyorum.
İnşallah çok mutlu olurum.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ben de çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.